Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kupa kasma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterim ama kaldığımız yerden devam edemiyoruz maalesef. Çünkü bakıyorsunuz 5653'ü görüyorsunuz ve üzülüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü en son 5722'deydim. En son video izleyenler bilecekler. 5722'den 5653'e nasıl düştüm hemen size tarifini yapıyorum buradan. Dedim ki birazcık 2.6'lık binicili kupa kasayım dedim. Hani farklılık olsun hem de bununla ilgili video çekerim. Desteğe alışayım birazcık dedim ve hani bir tane zafer var. Bakın geri kalan hepsi yenilgi falan böyle. Birkaç tane daha zafer var ama sonuca yenilgi fazla olduğu için 5653'e düştüm. Ben de dedim ki arkadaşlar buna ben sonra alışırım. O yüzden şu an deste seçeceğim kendime. Bakın videoyu açtım ve deste seçeceğim. İlk maçımı yapacağım. Bir şey değil mi? Prensli ve prensesli mükemmel ikisini alıp kupa kasmamız yok mu? Bence var. Mükemmel ikili aldık. Normalde aslında şey alacaktım. Felaket Kuleli log bait'i yani bait desteği alacaktım. Herkesin kullandığı. Ama bu prens halini ben gerçekten çok seviyorum. Balona karşı falan çaresiz kaldım. Niye böyle bir atak yaptım ki şu anda? Konuşurken ben değilim abi. Konuşurken attım gitti oraya. Ama olsun olsun olsun. Önemli olan bunun farkına varmak. Farkına varırsak kazanırız. Arkadaşlar bu arada nasıl gidiyor hayat? Hiç böyle sohbet muhabbet edemedik. Hep oyun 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 oyun. Arada bir sohbet etmek lazım bence. Dur. Ne zaman dur desem durmazlar arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Asla durmadılar. Ama bir şey diyeceğim şu an. Onları ne yapacak acaba? Gelmekte olan prens var. İskelet ordusu atmazsın diye düşünüyorum. <laughs> Güzel. Bu arada aslında fake atacaktım normalde. Goblin fıçısını atmadım. Hani o kadar dedim tomruk atsın ona. Ki o kulesi bayağı hasar aldı yani. Bir tane prens vursa GG olurdu, vurmadı. Ama yine GG. Bakın yine GG. Gerek yok mu zaten? Tesla'yı da şeye attı arkadaşlar. Benim şey tarafa atsa yine prens'e vuramayacak. O kadar uzağa attı. Güzel. Gayet güzel. Yine prensimizi koyalım ortaya. Şimdi İskelet ordusu var bu adamda bana sorarsanız ya. Okey. At bakayım. Atmadı. Hemen atmadı. Hemen atmadı. Artık bir tuzak yapalım abi. Oraya bir alalım, temizleyelim. Şöyle bir şunu da şuraya koyalım. Bir aklı karışsın birazcık. Evet, ona rağmen yedi yani. Bakın ona rağmen şey yedi. Fake yedi arkadaşlar. Ona rağmen derken ne derler ona? Geç beklemesine rağmen yedi yani. Aslında prensese vurmasına izin versek ana kule uyanacaktı ama ben hiç prensime vurmasını istemedim. O yüzden böyle oldu. Bu arada bakın bu daha biniciyle daha yeni oynadım ben bu arada. Videodan önce oynadım biniciyle. Hem birazcık kupa kasayım dedim. Yani o bütün yenilgilere şu an bir galibiyet geliyor sanırsam arkadaşlar. Yani bu kadar mı fark eder? Ya antiden dolayı böyle oluyor. Sürekli anti veriyor, bir anda karşıma normal bir rakip veriyor. Ya da başka şeyler var. Dondurman var mı?
Ana kuleyi. Ana kuleyi uyandıramadı. Şimdi rakip nedense gereksiz bir şekilde havai fişek kızı savunmaya başladı. Ne alakaysa. Hiç gerek yok bana sorarsanız. İki tane prens geliyor ona. Ama o havai fişekçi kızı savunuyor bir şekilde. Ben de prenseslerimi savunuyorum. <laughs> Bu olay böyle arkadaşlar. Bu işler böyle. Yani şu an bu arada rastgele kart atıyorum. Zaten alamayacak. Tamam, ilk maçı güzel bir şey kazandık. Vallahi bu desteği özlemişim. Ben bu desteğiyle de bayağıdır oynamadım. Nereden baksan bir haftadır falan oynamadım yani bu desteğiyle. Bayağı oldu bence. Hemen devam edelim. Hiç kupama bakmıyorum. Kupaya böyle 10 maç sonra falan bakacağım. Hiç full kazanç abi. Kazanacağım ve eski kupaya geri döneceğim ve onu geçeceğim. Hatta hedefim şu an 5800 olmak. Biliyorsun alışkınız artık. Artık böyle alışkanlık oldu. Her videoda 100 kupa kasmak, 150 kupa kasmak. Bu videoda tabii daha rahat olacak düşükten başladığınız için. Ama olsun. Bu arada 5700'e geldik galiba. Bakın rakibimiz çünkü 5696. 4 kupa kala 700 yani. Bu adam ne atacak abi bize? Köprü spam mı acaba? Herkeste genelde o var bu şeylerde. Evet. Kasırgasını diyecektim. Tomrunu kullandı. Ona şöyle bir atak yapacağım. Ne var? İskelet ordun. Goblin fıçın. Fişekçi kızın. Ah be, birazcık daha erken atsak tadından yenmezdi. Mesela yine şövalyeyi erkek şuraya koysak, şuraya koysak şeydi. Abi herkes de mod oldu bu fişekçi kızı korumak ha. Hani prensesi anlarım da fişekçi kızı niye koruyorsun? Prensesi. Prens mi dedim az önce ben? Prenses mi dedim? Şöyle bir şuraya atalım. Kasırgası var mı bilmiyorum. Yani bence kasırga yoktur bu rakipte ama yine de belli olmaz arkadaşlar. Hem böyle tomrunu kullansın vesaire. Ya bu arada bence bu deste diğer felaket kuleli olan desteğe göre daha çok iş yapıyor. Eğer ki karşınıza şey gelmezse, böyle lav tası, balon gibi bir deste gelmezse iş yapıyor. Şimdi sakince oynayacağım. Hiç acele etmeye gerek yok. Çünkü yeterince maç kaybettim. Artık hiç maç kaybetmeden kazanmak istiyorum arkadaşlar. Mesela normalde şuna roketi basardım. Ama yok. Sakiniz, sakiniz. Onu zaten şövalye ya da prens alabiliyor yani. Oo, elinde Pekka varmış. Evet, felaket kulemiz şu an iş yapması gerektiği zaman ama felaket kulemiz yok. Prens şarjlanıp vursaydım be keşke ona prens. Ama o bile yeterli. Bakın prens tek vuruşu bile bayağı hasar veriyor. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Tamam. Abi gerçekten tamam yani. Ben o Pekka'yı çok rahat eritirim ki prense bile gerek yokmuş mesela bakın. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Yani rakip açısından. Elinde çete var. Kullanmaktan çekinmez.
Şöyle bir tane fake atalım abi. Bu rakip fake'imi yiyeceğini düşünüyorum. <laughs> 7. 7 arkadaşlar. Her zamanki gibi yediler. <clears throat> Tamam arkadaşlar, yani Prens'e kasırga atarak yenebileceğini düşünüyorsa çok zor bu iş. Gerçekten çok zor. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Bu da şöyle bir fake. Yok, bunu normal attık artık. Çünkü oraya Valkür geldi. Bir tane bak, onu mesela öne atsak vurmuşlardı. Valkür olmasa. Ama olsun. Bir prens daha. Vur ona da ana kulem uyansın. Hiç dokunmayacağım. Abi bu rakip beni yenemez. Mümkünatı yok. Çok fazla favori oynuyor. Şu an o benim favori oynadığım zamanlar gibi aynı kendisi. O yüzden yendik yani bu rakip. Hiç kaçarı yok. Şimdi. Güzel. Şöyle öne atamadım bir türlü abi. Sürekli geriye atıyorum. Neyse olsun. Atsın tomruğunu. Sonra fake atarız. Sonra fake atarız. Sıkıntı değil benim için. Ölücülük yaparım ben de. Ölücülük yaparız abi. Bu deste böyle bir deste. Her şey bir şeyi var. Çözüm var yani. Şimdi şöyle bir tık öne attık ve bunu yedi. İzleyin. Vurun bakayım. Aynen öyle. Şöyle bir roket. Şöyle bir tomruk. Good game well played. Gidiyor değil mi onlar? Aman diyeyim. <laughs> Aman diyeyim yani. Neyse ki tomruğumuz artık max 91 falan. 100 küsür mü ne vuruyordu galiba. Neyse ona bakarız. Tamam güzel. Kaç kupa olduk hemen ona bakalım hızlıca ve maçlara devam edeceğim. Hızlı hızlı hızlı, dakikamız da fazla olmasın. 5712 devam. 12 devam. 9500 tane altın almışız. Gayet güzel. Nix Side geldi karşıma. Şimdi elimde fıçı varken direkt atarım ama şu köşeye atarım. Burası bu arada bu desteğiyle oynamak isteyenler için bir... Aa yanlış abi, elimi göremediğim için yanlış bir tık geri atmışım da olsun, sıkıntı yok. Onu bir tık öne atmamız lazım normalde. O şudur abi, orası gizli yerdir yani. Oraya kasırga attığı zaman çekemez rakibimiz. Unutmayın. Tamam. <laughs> Prenses ölmeden bir tık vurdu ya abi. Tadından yenmedi, ben size söyleyeyim. Şöyle bir hızlı bir atak. Ne vardı elinde bu rakibin? Tomruk yok mu? Tomruğu yok abi adamda. Ben söyleyeyim size. Tomruk yok. Alev topuyla çarpma almış kendisi. O yüzden iyi. O yüzden iyi. Oraya ne atıyorsun? Olur olur. Allah Allah, gitme gitme gitme.
Yani tamam. Prensesimin gıcık kaptığını anladım buradan. Bu demek oluyor ki bu rakibi yeneceğiz arkadaşlar. Prensesten korkuyor çünkü. Prensesten korktuğu için bu rakibimi yeneceğim. Henüz atak kartını anlayamadım ne olduğunu. Beraber görürüz. Bu arada en sevdiğim şu destede atak şey arkası. Şövalye arkası çete. En sevdiğim. Üzerine de şu olduğumu tadından yenmiyor. Şimdi oraya alev topu atabilir. Onu şöyle bir tık bait atacağım. Fake atacağım daha doğrusu. Bir de buraya prenses. Güzel güzel. <laughs> Ben dedim arkadaşlar size. Ben size söyledim. Öyle bir şey yaptık. Evet. Vur bir tane. Tamam güzel. O da güzel. 1875'e kadar indirdik. Şu an rahat rahat gidiyor bütün maçlar. Safe oynamaya devam. Elinde çarpması ve alev topu olduğu için bana karşı birazcık çaresiz. O yüzden rahatız abi. O yüzden çok rahatım. Bir de şöyle öne atalım. Prensesim çalış bakayım. Wow abi. Sert davrandan prenses devam ediyor vurmaya. Prensesimiz vurmaya devam ediyor. Oraya ben savunurum. Bir de şöyle fıçı atarım. Alev topun yetişmedi bence. 4 iksir oraya atman imkansız. Aa attı. <laughs> Ne desek o. Vur dur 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 dur. Abi be. Azıcık erken atsak. Kameraya bakmaktansa erken atsam bu maç böyle olmayacaktı. Dur bakalım. Rakibin bu arada atak kartı sonunda belli oldu. Meğerse elinde şey derler ona. Şimdi bakın şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu da şöyle bir tık bait attık mıydı? Tadından yenmez. Bakın böyle. Vuruyor oradan bir tanecik. Bir tanecik şey vurmaya devam ediyor. Goblincimiz 755'e kadar orayı indirdi. O yüzden rahatız arkadaşlar. Rahatız, rahatız, rahatız. Bir tane daha fake. Bir tane daha fake attım. Çok geç, çok geç arkadaşım. Aşırı geç, aşırı geç. Prenses orayı vur bakayım. <laughs> Hiçbir şey yapmadan aldılar zaten. Tamam. Bu maçta çok güzel bir şey kazandık. Devam ediyoruz bu desteğiyle. Bu desteğiyle devam edeceğim. Belki bu video yarım saat falan olabilir. Full kasacağım. Kupa kasmak istiyorum. Ama fırın direkt olarak yani bütün mesela bait desteki bütün kartların hepsini yok ediyor alan hasar vurduğu için. Yani oraya ben ne atsam çöp ediyor. O yüzden bence OP. Fikirlerinizi yazın yoruma. Beraber tartışalım. Hatta herkese konuşalım yorumda. Beraber bir şey yapalım. Neyse devam edelim. 5115'e düştük. Fırını konuşalım derken bayağı zaman geçti. Öyle belki oraları bir yavaş yavaş kırpmışımdır. Net olanları ayırmışımdır. Bilmiyorum. Adnan geldi. Türk geldi karşıma. Adnan bir duraydın be. Bir nefes alaydın keşke. Hemen dıt dıt dıt. Ondan sonra <laughs> şey Goblin fıçısı. Dıt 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 dıt. Aynı desteden mi var acaba Adnan? Aynı desteden mi var acaba? Aynı desteden. Adnan da aynı desteden var abi. Attı Tomruk'un. Aynı desteden var. Tomruk'un bir tık yanlış attı. Adnan'ı ağlayacağım abi. Dur. Adnan troll çıktı benim gibi ve aynı destesi var. Bu adamı yeneceğiz. Tavuk gıdaklaması yapacağız. Ve Saldı mı abi? Maçı saldı mı? Adnan? Abi bu kadar da tavuk yolladık diye yani tavukluk yaptın be. <laughs> Tavukluk yaptın. Ama yapacak bir şey yok abi. Adnan aynı desteği görünce şey yaptı. Ef be bununla mı uğraşacağım falan dedi. Böyle bir roket at rokete dönmem ne dedi vazgeçti. İyi mi yaptı? Bence iyi yaptı. Ben olsam salmazdım ama ben her zaman. Arkadaşlar bu arada tekrardan söyleyeyim. Her zaman maçın son anına kadar kapışın. Son anına kadar kapışın. Görüyorsunuz mesela geçenki maçta baktınız böyle tam o elektro devli maç var ya. O maça şeydi böyle. Baktığınız zaman dışarıdan izlediğiniz zaman o kadar fail atıyorum ki. Yenmemin imkanı yok. Çünkü rakip her seferinde iksir bedeli iksir olarak öne geçiyor. İksir avantajını sağlıyor. Hem de benim iki tane kulemi almış neredeyse. Ana kulemi yarıya indirmiş falan. Ama inancınızı kaybetmezseniz yeneceğiniz o yenme özgüveni içinizde varsa kazanırsınız az arkadaşlar. Bu arada az önceki maçı salması güzel oldu. O yenilgiye karşı güzel bir şey, hızlı bir zafer oldu. Evet karşımıza Baggio 99-89 geldi. Oy çok konuştum bu arada, nefesim tükendi. Yine yanlış yere attık olsun. Yine yanlış yere attık. Yine yanlış yere attık. Abi herkeste de bait var be. Herkeste bait deste var. Vallahi mod oldu. Evet hemen oraya zehrini koydu ve şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar ona. Bu sevdiğim bir hamle. Sevdiğim bir hamle ve fevri bir arkadaşımız. Desteği çevirmiş olabilir. O yüzden şöyle bir tomruk, şöyle bir fake fıçı. Yani biraz daha iyi bir tomruk atsak daha fazla hasar vurabilirdik. Ama yine de iyi. Binici var. Yani şuna şöyle bir çaresiziz yani bir tık. Tomruğu şey attığımız için. Prenses burada iyi rol yapacak. Prensesi boş harcamamak lazım. O yüzden şu an bekliyorum. Atsın tomruğunu. Tomruğu atsın. Elinde iskelet ordusu olduğu için rahat şu an kendisi. Yolla binici. Biniciyi bekleyeceğim. Binici yollamazsa prensi arkadan atarım. Tamam yolladı. Çok da öne attık ha. Fail olabilirdi. <laughs> Neyse. Ama yani bunu da yapmazsın be. Şöyle bir şey yapacağım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. At oraya iskelet, goblin ne varsa. Tomrum dönse bu arada güzel bir prefire'dı. Tomrum dönmedi abi. Tomruk dönmediği için prefire bir işe yaramadı. Oraya şimdi goblin fıçısını atacak. Muhtemelen. Tam zamanda koydum. Onları vurmaması lazım. Vurdu abi. Birazcık geç koymuş. Evet, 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 evet. Tamam şöyle bir şey yapacağız şimdi. Şöyle bir şey yapacağım. Ya binici atma işte. Binici atma ya. Bütün planlarımı alt üst ediyor binici attığı zaman. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Bunu iyi izleyin. Şu hamleyi güzel izleyin.
Felaket Kulesi bitirdi bütün hamleyi. Felaket Kulesi bütün hamleyi bitirdi arkadaşlar. Ama bir şey diyeyim mi size? Bir şey diyeyim mi arkadaşlar size? Comeback geliyor mu? Comeback geliyor mu? Size o kadar söylüyorum. Prenses ölmeseydim be keşke. Onu fake atıyor musun? Onu fake attın mı? Binici yolla bakayım. Binici yolla bakayım. Güzel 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 güzel. Güzel, harikasın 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 harikasın. Prenses ölücülük yap kızım. Ölücülük yap kızım. Tomruğunu kullandı. Tomruğunu kullandı. Vurun. Vurun oraya. Vurun oraya. Vurun oraya. <laughs> 3, 2, 1 ve maç bizde arkadaşlar. Ben size söyledim. Ben bu maçı kazanırım dedim ve kazandım hızlıca. Hızlıca kazandık. Çünkü rakip orada bir biniciye güven dedi ki bu biniciyi savunmazdır. Ben bir yandan sağ kuleye alayım falan dedi ama ben savunurum. Hiç kuleye bakma, kupaya bakmadan devam ediyorum hızlı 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 hızlı. 5008 geçersek anlarız zaten diye düşünüyorum. Evet, yine 10 seviyeden bir rakip geldi. Videomuz çok mu uzadı bu arada? Oo, video uçmuş abi. Ben muhtemelen o konuşmayı kestim o zaman. Ben size söyleyeyim. Fırınla ilgili çok güzel bir konuşma yaptım. Fırının OP olmasıyla alakalı. Onu kesmiş olabilirim. Çünkü bol bol maç yapmak lazım arkadaşlar. Arkadaşlar konuşamadım. Şimdi güzel bir hamle. Çok güzel bir hamle. Prens oraya şarjlanırsa. Oo. Şu an sıkıntı işte. Şu an sıkıntı işte. Ama şimdi o düşünsün arkadaşlar. Şu an o düşünsün. At bakayım Tomruğunu. Tomruğunu fail at bakayım. Çarpmasını fail attı. Ama bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben o prensesi orada tutarım. Ben size söyleyeyim. Ne atıyorsun oraya? Ne atıyorsun? Okey. Binici gelirse roketlerim. Hiç affetmem. Hiç affetmem. Gelmedi. Çünkü yetişmedi. İksir yetişmedi arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğim. Normalde şuraya atardım. Attım bile. Attım bile. Dondurması var değil mi? Dondurmanı bir de atacaksın. Dondurmanı tekrar atacaksın. Yetişmedi. Dondurması yetişmedi. Elinde çarpma var bu arada. Başka bir şey yok. Atak geliyor arkadaşlar. Atak geliyor. At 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 at. Hepsini at. Hepsini at. Atak geliyor sana. Ve kulesi good game well played. Yani kulesi değil. Kendisi good game well played. Kulesi GG. Kulesi GG. GG ve VP. WP. Evet, güzel. Binici attığı anda roketimi atarım. Çünkü elinde dondurması var. O yüzden savunma odaklı oynamaya çalışacağım. Bakalım abi.
Saldım yoksa. Roket de mi saldı arkadaşlar? Yok, salmamış. Salmamış, dur. Roketimi harcamıyorum. Roketimi harcamayacağım arkadaşlar. <laughs> Ha, harika. Tadından yenmez. At dondurmanı. Atmadı. Dondurma alsa tadından hiç yenmezdi. Şimdi en sevdiğim ataklardan birini yapıyorum arkadaşlar. Şu. Bu benim en sevdiğim ataklardan biri. Oo abi, adam Barzo çıktı. Yine bir Barzo, yine bir Barzo. Yine bir Barzo. Şimdi sağ tarafa binicisini atacak tabii ki de. O yüzden dur, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ben onu biniciye aldırtmam orayı. Aynen böyle. Aynen böyle arkadaşlar. Aynen böyle. Ona şöyle ağlayalım. Gıdaklayalım. Yani atlasın atlasın. Gerçekten atlasın. Önemli değil. Önemli değil. Hiç önemli değil. Hiçbir önemi yok. Biraz daha gıdak. Biraz daha gıdak. Barzo olsa da arkadaşlar yeneriz. Hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Bu deste akıyor. Bu deste balon gelirse biteriz, onu söyleyeyim. Balon gelmezse ben akmaya devam ederim ama videomuz abi aşırı uzun oldu. 5800'e çıkamadık maalesef ki. 5800'e çıkamadık ama olsun. Sağlık olsun abi. Çıktık mı? 5801. 5801'e kadar çıktık. Yine bayağı bir kupa kastık arkadaşlar. Bayağı bir kastık. Güzel valla, bu prens ve prenses ikilisi gayet güzel gidiyor. Neyse, videomuz daha fazla uzamadan şu ödülü de açayım. Şimdi burada belki dersiniz abi ödülü aç, orada ne güzel yanıyor derseniz açayım hemen. Hızlı hızlı açıyorum. Ha, yukarıda bir ödül daha var. Hem de 50 tane sıradan Joker kartı veriyor. Bastım altına. Bastım taşa. Joker kartı severiz. Dev kartopunu severim. Öfke destesi gelecek. Prens ve öfke destesi gelecek. İksir golemini sevmem. Bir tane daha açıyoruz buradan. Altın taş sevdiğimiz şeyler ve Joker. Joker kartı verdi. Hem de normal taç sandığından. Mükemmel arkadaşlar, çok güzel. Goblin kulübesi verdi. İksir golemi tekrardan verdi. Elektro ruh, o da güzel. Elektro ruh da güzel. Bayağı iyiyiz. Burada bir ödülümüz var mı? Bakın 5825 gelince de bir tane daha Joker kartı veriyor. Onu da derseniz ki abi videoda alamadın derseniz taş kulesinden çıkardık. Gayet güzel. Bu arada taştan efsanevi çıkaran var mı? Yorumlara yazsınlar. Olmadı onu da şey yaparız. Tamam. Daha fazla uzamasın. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay arkadaşlar.